Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yirmi yirmi altı Ocak haftası çay fallarınızı yapıyorum Koç Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakalım, bir bakalım. Burada bir değneğinizi kaldırmışsınız arkadaşlar. Birine sanki değnek sallıyorsunuz gibi geldi. Burada biraz daha aile içindeki bazı kişi veya birilerine bir değnek sallayabilirsiniz. Yani bir tepkinizi koyabilirsiniz. Artık yeter diye diyebilirsiniz gibi bir durum var. Ya da bir şey, o yani bir durum sizi eyleme geçirebilir. Buradaki durum figüre baktığımda böyle bir aslan kafası da çıkmış. Aslan güçtür. Bir de e, burada e, yine ne kadar olsa aslan burcundan gidersek e, ateş elementidir. Yine burada baktım Aslan burcunu kartı da e, Aslan burcunun kartı da güç kartı da Aslan burcunun kartı olduğu için yine de bir eylemi de gösterir arkadaşlar. Bir, bir durum, bir şey sizi eyleme geçirecek diye böyle sizi ateşletecek, ateşleneceksiniz. Bir an evvel e, alev alacaksınız ve eyleme geçeceksiniz gibi gözüküyor. Ya birine karşı ya biri arkanızdan böyle bir durum ola karşılaşabilirsiniz gibi gözüküyor ve burada da bir ağaç figürü çıkmış arkadaşlar. Ee, ve bir de yanınızda bayrak var. Böyle baktığımda ufka, biraz uzak yerlere bakıyorsunuz. Ya bir yere gitmek için hazırlık yapıyorsunuz ya da birileri size gelmek için hazırlık yapacak bu süreçte. Birilerinin yolunu gözlüyorsunuz. Bu yakınlarınızdan, aile içinden birileri olacak gözüküyor bu süreçte. Burada biraz daha bunlarla uğraşırken tabii ki baya bir, evet, burada da yine aile için biraz daha e, geçmişle ilgili konular gündeminize gelebilir. Geçmişte konuşmalar olabilir, geçmişte açılan yaralar olabilir. İşte e, biraz daha bu konular gündemine dökülecek veya gelecek. Ve bu konu artık senin hani yüzleşmen gereken durumları da arkasından getirecek. Yani sen artık bu konularla yani görmezden de gelemeyeceksin, kaçamayacaksın da, yüzleşmen daha iyi olacak. Yani bunlarla yüzleşeceksin gibi gözüküyor. Yüz karşı karşıya kalacaksın gibi gözüküyor bu süreçte. Evet. Burada özellikle şunu söylemek istiyorum ki lütfen bu konuyla ilgili cesaretini topla ve ayağa kalk ve ne olursa olsun asla bunu erteleme. Artık bundan bir kaçışı da yok gibi gözüküyor. E, hayatında özellikle çabaladığın, uğraştığın her ne konun varsa buradaki durum.
E, diyor ki bakın çoğu topladığın, topladığın, toparladığın bir şeyleri artık dağılan hayatın olabilir veya da ne bileyim eşyaları. Her ne konu artık toparlandı. Bir yere toparladın, ayırt ettin veya da e, daha ayırt ettin ve daha sonra vermen gereken yere vereceksin veya da ne bileyim her şeyi ayırt ettin, ayrı ayrı yerlerine koydun. Bakın burada yine bir değnek. Bakın burada yine bir değnek çıktı arkadaşlar. Yani ya uzun boylu birileriyle bir işiniz olacak. Bakın burada bir değneğiniz var. Gözüküyor mu ışıktan da bilmiyorum. Ya uzun boylu birileriyle bir işiniz olacak arkadaşlar. Ya da burada gerçekten buradaki değnek gözüküyor. Değnek bir değnekler biliyorsunuz tutkuyu da söyler arkadaşlar. Yani burada bir ateşi, tutkuyu, enerjiyi de söyler. Bunu söyleyebilirim. Ee, yani burada tutkuyla, cesaretle ilerlemenizi söyler. Sen tutkuyla, cesaretle yolunda ilerle der. Sen yolunda böyle ilerledikçe yolun çok güzel açılacak diyor. Belki çok güzel fırsatlara açılacak. Buradaki durum bunu gösteriyor. Burada da iki tane böyle e, uçak şeklini de almış ama bir kişiyi de görüyorum. Elini yine kaldırıyor. Burada korkma diyor bakın. Hiç korkma. Onlar değnekle geliyorsa bir şekilde e, ne olursa olsun kendini yine de savunacaksın. Savunmaktan kendini korkma diyor. Evet, bugünlerde biraz korkularınla sınanacaksın. Bir karar e, karışıklık içinde hissedeceksin. E bu kafa karışıklığı olacak ya da gerçekten bu kadar olayın içinde bir korkularınla sınanabilirsin. Eh, bu korkularınla sınanmak da artık burada nedir? Bir gerginlik yaratabilir sende. E bu gerginlik e, yuvana karşı, taraf, karşı da olabilir. Acaba yuva, hani ne olacak, nasıl olacak? Yani yuvana karşı, ailene karşı, çeline çocuğuna karşı belki de büyük bir gerginlik yaşayacaksın. Yani bir hani deriz o, o annelik iş gücüyle belki de sevdiklerine daha fazlasıyla sarılmak isteyebilirsin E, gibi gözüküyor. Özellikle burada baktığımda şunu söylemek istiyorum ki, evet biraz da dedikodun olsa da ne olursa olsun bugünlerde özellikle e, sezgilerin de çok büyük yükselece, yükseleceği gözüküyor. Yani sezgilerin çok artacak. Sezgilerin çok yükselecek. Yani biz ne deriz? Sezgilerin, hislerin artış artacak, yani yükselecek. Yani daha çok farkındalığın artacak, bir anlaman, içgüdün çok artacak. Burada birkaç kişiyle bir araya gelip bir yuvarlak masa toplantısı yapabilirsiniz. Ya bir böyle bir ya senin hakkında bir kişi, biri birkaç kişi, bir, iki, üç, dört kişi veya beş, altı kişi toplanıp konuşuyor. Ee, gibi de olabilir. Burada bir e, ya da sen de burada bu kişilerle toplanıp bir görüşme, konuşman olacak. Evet, bunlar e, yani bunu gösteriyor ama bakın konu mevzu çok yani büyük bir mevzu, büyük bir konu olmayabilir. E, belki bir araya gelip bir oturma da olabilir. Çabi bir yerde çağrılabilirsin. E, istenli hani gelmen için bir davet alabilirsin de gözüküyor. Evet, e, burada anladığım ve gördüğüm kadarıyla arkadaşlar buradaki durum artık bakalım tabağına da bir şöyle bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım. Evet, bir kısmet var. Yani burada bakın nasibin kısmetin içinde var gözüküyor. Bir, belki bir para biriktireceksin veya bir toplu bir yerden bir para gelebilir arkadaşlar gözüküyor. Burada da bir kürek var. Yani kazdın kazdın hani yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin. Artık dibi göreceksin. Bir miras gibi bir şey de e, kalabilir gibi gözüküyor. E, buradaki durum hani e, ne ektiyse onu biçeceğin süreçlere giriyorsun. Artık şansın dönecek. Finansal konularda belki de biraz daha kendini iyi, iyi hissetti, hissedeceksin gibi gözüküyor arkadaşlar. Hiç beklemediğim bir yerde bir e, ne bileyim bir para gelebilir, bir birikim gelebilir. E, bir şekilde kendini iyi hissettirecek bir durumla karşı karşıya kalabilirsin. Artık hani gücünü ve kuvvetini toplayacaksın gibi gözüküyor. Ve burada da yine baktığımda bir iki güne bakıyor. Bir iki hafta, iki gün, iki, iki ay gibi de olabilir. E, kendini biraz daha iyi hissedeceğin süreçlere gireceksin gözüküyor. Evet, bakalım tarottan da alalım siz gönül dostlarım için. Bu sefer de Mistik Orman tarotumu seçtim arkadaşlar. Tılsım sekizlisi, bakın çok çalışıyorsunuz. Çalışana Rabbim verir arkadaşlar, çalışın. <laughs> Kartlarınız dağıldı. Dağıldı, dalgını dağıldınız. Allah. Kartınız döndü. Bir bakalım bakalım.
Evet, tılsım dörtlüsü çıktı arkadaşlar. Ee, burada özellikle tılsım dörtlüsü biraz diyor ki parayla ilgili gündeminiz olabilir. Ee, burada yine ya harcamalarınızı biraz daha sıkı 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 sıkacaksınız ya da burada e, para harcamak istemeyebilirsiniz gibi. Yani para harcamaktan korkabilirsiniz. Ne bileyim hani işte biraz tılsım dörtlüsü cimri bir kartı söylediği için yani burada belki paranız var, hani harcamaya korkarsınız ya da hani paranızı bu süreçte harcamak istemeyebilirsiniz gibi bir durumla karşı karşıya kalacaksınız gibi gözüküyor. Hani hani biriktirmek istiyorsunuz, belki bir şekilde harcanıyor. Hani burada e, yani ben parayla ilgili konuları çözmeye çalışıyorum. E, halletmeye çalışıyorum ama yani bir yerlere bir para biriktirmek istiyorum ama geldiği gibi harcamak zorunda kaldığım için bir türlü belki de kemerlerimi sıkamıyorum. Ne kadar sık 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 nereye kadar diyebilirsiniz gibi gözüküyor. Güç kartı burada diyor ki sen diyor öyle bir güce kuvvete geleceksin ki rahat edeceksin, merak etme diyor. Güç senin eline geçecek diyor. O kuvvet, o güç senin eline geçecek veya o güç, o kuvvet senin elinde var. E, yapabilirsin diyor. Her şey bir, bir anda değişebilir. Çok farklı bir şekilde ilerleyebilirsin. Sen bu kadar sıkıntı çektikten sonra belki de çok çok güzel e, bir şekilde e, rahatlayacaksın da diyor yani. Güç kuvvet belki senin eline geçecek, yani rahat hissedeceksin. Kendini iyi hissedeceksin. Asa ikilisi de burada diyor ki evet bugünlerde diyor ikilemde kaldığın konularla ilgili burada artık bir seçim yapacaksın, bir karar vereceksin ve bu konuda kendini belki de çok çok iyi hissedeceksin. Nasıl iyi hissedeceksin buradaki durum? Tabii ki kendini nerede görmek, nasıl görmek istiyorsan orada göreceksin Allah'ın izniyle. Evet. Ee, özellikle burada sezgilerimizden bahsetmiştik tahminime size arkadaşlar. Demek ki biraz sezgilerinize kulak asmanız, sezgilerinizin yükselmesi, burada sezgilerinizle hareket ettikçe çok büyük bir güce gelebilirsiniz. Çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Çok güzel e, e, bu ikilemden çıkıp çok güzel ilerleyebilirsiniz. Hele ki asalarının gelmesi de daha tutkuyla yaptığınız işleriniz ve burada cesaretinizle gösterdiğinizde hedeflerinize ulaşmak için çok az bir süre kalmış. Belki de iki gün, iki hafta, iki ayın içinde bu sürece ulaşacaksınız dedi buradaki durum.
Asaların kralı geldi buradaki de arkadaşlar. Evet, sen bir lidersin. Yeter ki sen ilerlemek iste dedi. İlerle dedi. İlerledikçe de buradaki durum ne yapacak? Ee, eyleme geçtikçe, ilerledikçe de sen zaten yerinde kırarsın. İstediğin yere, seviyeye, istediğin yere gelebilirsin dedi. Gayet güzel bir olumlu cevap geldi. Altını da çok merak ettiğim için açtım. İmparator da sizin kendi kartınız arkadaşlar. Güç, kuvvet sizin elinizde dedi. Biraz daha e, buradaki durum e, hedeflerinize ve isteklerinize ulaşmak için e, sabırla gösterdiğiniz, belki de cesaretinizi de e, hiçe saymayın, cesaret gösterdiğiniz, e, burada özellikle biraz da eyleme geçtiğiniz durumlar konusunda güzellikler sizi bulacak gibi gözüküyor. Ne yaparsanız yapın sevgide kalın e, ve burada e, sevgiyle çözmeye çalışın. Her şey çok çok güzel olacak, sizin sizin istediğiniz şekilde gelişecek gözüküyor. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.